Akademi oynuyor. Hepsinde Heimer'lar. Hepsinde Illoi'ler. Ne güzel hayat. Ne güzel değil mi? Ah, suyundan da koy. Ne olur öldür şu backline'ı. Siktir git amına kodumun oyunu. Siktiğimin oyunu, aptal oyunu. Ölün gidin lan şu lobiden. Aptal oyun. Yemin ediyorum deli eder adamı ya. Var mı? Jinx var. Gitti tabii ki de anında. Jinx ikiledi değil mi o? <laughs> Adam Jinx ikiliyor. Önüne Jinx dönüyor. Bakar mısın? Adamın rezaletlik, leşlik seviyesine bakın. Bak şimdi. Öldü normalde. Öldü. Bir level Zoe, bir level Jinx. Öldü normalde bu adam. Ama
Merak etme, yakında hepsi geçecek.
tamam, Illaoi 2 lütfen. Please. Van burayla oynadığım an bar yiyerek 7.liğe uçarım. Burayı yenme ihtimalim var. Burayı yenme ihtimalim var. Burayı imkansız. Diğerleri burası fight RNG'si. <laughs> Gerçekten dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Nasıl yendi? Ya beyin özürlü bir şanslı piç olduğu için yendi. Oyunu net frying pan döndürüp döndürüp durduğu için yendi. Yarrak gibi adamın Violet tam gidip Corki'sine tek atacakken dönüp başka tarafa yürüdüğü için yendi. Geri zekalı olduğu için yendi. Geri zekalıysan bu oyunda başarılı olabiliyorsun. Lan kodumun oyunu. Link'le bir şey mi oldu arada? Ya kes sesini be!
Herif adam ah, Zoe bir, Jinx bir adam. Ölmüş bitmiş adam. Önüne böyle süzüle süzüle Red Buff'lı Jinx dönüp 2 level Jinx yapıp o bile üstümde bitirdi yani. O bile üstüm. Ya 7 olmasın, 5 olsun şu maç, ben vallahi üzülmeyeceğim ya. Öyle senaryolar oluyor. Öyle matchmakingler, karosellerde gebermiş bitmiş adamların önüne spatulalar, frying panler dönüyor. Bir tane 4 kostüm 2 level olamıyor. Rolluyorum da rolluyor. Bir bakıyorum lobinin ya bir lobide 8 kişi. Nerede oğlum? Kog'Maw, Forcer, orospu çocukları nerede? Nerede? Nerede Twitch'ler nerede? Nerede? Anasını siktiğim yerinde niye bütün lobi Heimer oynadı da hepsi Illaoi'yu oynadı da hepsi de buldu, bir de comeback attı 20'şer canlarından maymun orospu çocuklarının hepsi nasıl buldu ya? Niye kısa çöp yine bizde? Niye kısa çöp yine bende? Ha, o kısa çöp niye bende? O bir level kalan o Illaoi niye bende? O Elise bir level niye bende? O matchmaking'den aile niye gelip bana 30 vuruyor? 40 canda win streak giden aile.
Onların nefesini kes.
He? O niye bende o? Parlandım. Gitti mentaşım. Geçen maç bu maçımı da sikecek. Bitti. İkinci maçtan. Mis gibi birincilikle açmışım yayını. Çok net ilk 4 spotundayım. 8 kişi Heimer nöbetçi forcelayıp hepsi Heimer 2, Heimer 2, Illo 2 yapıyor. Öbürü Corki'sini koyuyor. Öbürü Jace'ini buluyor. Sanki sözleşmişler aralarında. Çar bulamamak yok.